Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalına şimdi herkese selam. Telefonunuza virüs bulaşırsa nasıl temizlenir, ne yapmanız gerekir onu sizlere paylaşacağım. Şu anda elimde Poco bir cihaz var. Virüs bulaşmış ve kendi kendine reklamlar giriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir işlem yapmaya çalışıyorum. Ve kendi kendine bu reklamlar geliyor. Reklamlar geldiği için de bir işlem yapamıyorum. Sürekli bana tekrarlanıyor. İnterneti kapalı olduğu zaman daha az geliyor reklamlar. Ama internet açıkken daha sık sık geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kendi kendine reklamlar geliyor. Hadi bu tarz reklamlar da önemli de uygunsuz reklamlar geliyor. Bir topluma girdiğiniz zaman insan utanır, acaba bunlar bakmış mı diye. Evet, bu işlemi yapmak için şarjın yüzde otuzun üzerinde olması gerekir. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak yapmak gerekir. Çünkü işlem esnasında kapanırsa telefon çökebilir, bilginiz olsun. Evet, şimdi biz buna hard reset atacağız. Hard reset atmadan önce bilgilerinizi yedeklemeniz gerekir ama yedekleyemiyorsunuz çünkü izin vermiyor. Yapmaya çalışırken sürekli reklamlar tekrarlanıyor ve bir işlem yapamıyorsunuz. Daha önce yedeğiniz varsa o şekilde kurtarırsınız. Yoksa da yapacak bir şey yok. Telefonu kapalı duruma getiriyoruz. Açıkken işlem yapamıyorsunuz. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basılı tutarak işlem yapıyoruz. Evet, Poco yazısı geldiği zaman ya da Redmi yazısı geldiği zaman elinizi serbest bırakmanız gerekir. Bakalım açılsın. Bazen formata girmeyebiliyor. Evet, şu anda formata girdi. dört tane seçenek geldi. Eğer ki robotun üzerinde power tuşuna basarsanız hiçbir şey silinmeden yeniden başlatmış olursunuz. Ses kısma tuşlarıyla Wipe Data'ya getiriyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada da iki tane seçenek çıkıyor. Tekrar ses kısma tuşuyla Wipe All Data'ya getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada da gene iki tane seçenek çıkıyor. Confirm'e getiriyoruz. Ses kısma tuşları kullanıyoruz ve power tuşuyla onaylıyoruz. Şöyle. Şu anda format attı.
İçinde ne varsa siliniyor. Tabi başta da söylemiştim. Back to main menu'da power tuşuna basıyoruz ve reboot üstüne basılı tutarak power tuşuna basıyoruz. Şu şekilde reboot to system diyoruz. Yeniden başlat diyoruz. Evet. Biz şu anda içindeki virüsler temizleniyor ve cihazınız yavaşsa da hızlanıyor. Bilginiz olsun. Cihazın açmasını bekliyoruz.
Şaşırdım yani. Ben dedim terör bırakmaz bunu ama hayret yani. Bak. Hakikaten de var ya bak.
Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz.
Bir şimdi bu baştan da şüpheleniyor. Şeyle dalıp duruyor yani doğru. Hayret yani.
Evet, bu işlem bazen beş ya da on dakika sürebiliyor. Cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir. Bazen de şu yazıda kalıyor. M O yazısında kalıyor. M O yazısında kaldığı zaman cihaz çöküyor. Bu şekilde değil de bilgisayar yardımıyla yapmanız gerekiyor. Çünkü o arada yazılım atmanız gerekir. Şu anda cihazda normal herhangi bir ısınma yok. Isınma olduğu zaman yazılımı çöküyor ya da iç aksamında bir sıkıntı oluyor. Power tuşun filminde sıkıntı olabiliyor. Bazen takılı kalıyor. Ya ekranda yapıyor.
Evde şey yapıyor. Buradan reklam yapıyor.
Evet, şu an beş dakika oldu. Cihaz M O yazısından açılmaya hazırlanıyor.
Ha, Murat'ta vardır ya. iPhone var mı daha? Ya ay yani var mı yani?
Sıkıntılarınız olduğu zaman bizlere yazmanız yeterlidir. İnanın sizlerin sorunu bizlerin sorunudur. Bundan emin olabilirsiniz. İstediğiniz saate yazabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. Sizlere bilgi vermekten şeref duyarım. Onu da bilmenizi istiyorum.
Lan benim motor,
doksan altı bin lira.
lan benim motor ucuz da.
O zaman benim Rus motoru ucuz anasını satayım bunun yanında. Niye be ya? Sen telefondan otuz Rus motoru kıyaslıyorsun.
Sen Rus motoru nerede alacak abi? Rus motoru.
Ben de o zaman otuz beşten aşağı
Kaç parası Rus motoru?
otuz beşten aşağı alamam.
Rus motoru o kadar para diyor.
Hani iletişim üzerinize her türlü soru sorabilirsiniz.
Yetmiş motora.
Diyelim ki faturanız yüksek gelmiş, aşım olmuş veya da
Dedin elli lira mı?
faturasız hat kullanıyorsunuz. Kaç gigabyte kullanmanız gerekiyor, kaç paradır, bunları da sorabilirsiniz. Sadece teknik olarak düşünmeyin.
Yani otuz beş kırk arası bir
Aklınıza ne gelirse
Oldu mu?
sorabilirsiniz.
İsteyen var mı?
Ne? Motoru. Rus motoru, Rus motoru çok iyi.
Yani bir bakarsın ihtiyaç vardır adamda ya.
Hoca Rus motoru lazım mı? Ne? Hoca Rus motoru lazım mı?
Lazım olsa evet.
Kulaklarda, kulaklarda sıkıntı var.
yedi dakika oldu. Evet, yedi dakikada cihazımız açılmaya hazırlanıyor.
Rus motoru ne oldu? Dört tekerlekli mi? Yok be, Rus motorlar böyle kasalı üç tekerlekli Rus motorları hiç gördün mü?
Evet, şu anda M O I on üç olarak sürüm açıldı. Bu ok işaretle ilerliyoruz.
Tamam ya. Ya
Dil seçimi yapacağız şu an.
ya bir de var ya böyle Rus motorları hiç görmedin mi?
Bilmiyorum ki.
Kaç model?
seksen beş mi?
Türkçeyi seçiyoruz.
Bak
Tabii ki Türkiye'de olduğumuzdan dolayı.
Yani
Yani hangi ülkede yaşıyorsanız o ülkeyi seçmeniz gerekir. Ok işaretiyle ilerliyoruz.
Eskiden hep Java vardı değil mi?
Türkçe'de iki tane Türkçe, bir Kıbrıs Türkçesi var, bir de Türkiye'nin Türkçesi var.
Java değil miydi?
Hocalar kırmızı mı?
Bölge ayarlanıyor.
Genelde kırmızı.
Ama onlar güzel güzel.
Vallahi bizim köye bir tanesi ne memuruydu ya?
Bu arada telefonun ekranı kırık. Yazılar fazla okunmayabilir.
Çıkarken öyle bir
Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Adam Allah Allah. Hiç unutmam.
Zaten format atarken bunlar hepsi aynıdır. Zaten hiç değişmez. Android telefonların format atma yöntemi hepsi aynıdır. Hiç değişmez. Power tuşu, ses artı tuşu genelde öyle oluyor. Home tuşu olan telefonlarda da power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu şu sol üst tarafta oluyor.
Adam bana geri dönüyor. Simsiyah.
Home tuşu olmayan cihazlarda ise genelde sağ tarafta oluyor. Power tuşu ile ses artı tuşu aynı anda basmanız gerekir.
Bir şey sorayım. Nasıl misafir?
Kullanıcı sözleşmesini gizlilik kabul ediyoruz.
Var ya.
Ee, ben internete bağlayayım.
Şu kutucuğu işaretliyoruz.
Neden yasak oldu? Nasıl bayramda yapıyor?
Karakterler çıksın diye.
Valla söyleyecek misin?
Kazğanlar iki bin yirmi beş. Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Kurulumu daha hızlı bir şekilde yapılır. Kazğanlar iletişim bire bağlandı. Ve o işaretle devam ediyoruz sağa doğru.
Afrika'da.
Şimdi formatı atıp şu anda kurulumu yapıyoruz. Aslında formatı attıktan sonra oradan kesebilirdim. Ama sizleri bilgilendirmek için hem formatı hem kurulumu aynı anda yapsak daha sağlıklı olur diye düşündüm.
Hadi oğlum.
Telefonumuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Söylemiş olduğum gibi internetin akışına göre değişkenlik gösterebilir. İnternet hızlıysa daha da erken bu işlemler yapılıyor. İnternet yavaşsa daha ağır bilgiler yüklenir. Zaten ekranda da yazıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir.
Ne boş para var ya.
Şimdi Metin amcan o fabrikayı çalıştırmıyor.
Uygulamaları ve verileri kopyalayın. Kopyalama diyorum.
Ondan sonra
Bilgiler kontrol ediliyor. Tabii ki bu işlemler internet ortamında yapılmakta. Wi-Fi ile bağlandığı zaman daha hızlı işlemler yapılır. Mobil veriyle daha ağır işleniyor. Ama Wi-Fi'nin olmadığı yerde illaki mobil veriyle yapman gerekir.
Başkası yapıyor.
Eğer Gmail hesabınız varsa şu alana yazıyorsunuz.
Aynı yerinde mi?
Ben atla seçeneği kullanacağım. Atla diyorum.
Eski eski fabrikasının yeri mi? Yeniden mi yaptı? Ne
satıldı.
Atla diyorum.
Ondan sonra işler iyi gitmedi, sattı orasını. Ondan sonra oradan gittim oraya.
Kabul et diyorum.
Depodaydı. Ondan sonra bu sene daha herhalde kendine yer yaptı. Depo gibi dolduran falan yapmışlardı.
Yani hep ilerliyoruz. İleri ileri diyoruz.
Kaç para?
Parmak izi ya da ekran kilidi yapabiliyorsunuz. Ben atla seçeneği kullanıyorum. Yukarı doğru kaydırarak yine ok işaretle ilerliyorum.
Geçen sene ilk defa, bu sene ilk defa.
Kabul et seçeneği tıklıyorum.
Hangisinde?
Çerezleri kabul et diyorum.
Ecekleri.
Dönüm ekeceklermiş.
Allah Allah.
Faysal mı ekledi?
Fatih abidir işte.
Tabi bu bir işlem yaparken işlemin sonunda eğer ki Gmail'inizi bilmiyorsanız orada cihaz kilitlenebilir. Kilitlediğiniz zaman da Gmail'iniz varsa aklınızda veya da bir yere yazdıysanız bu şekilde çözebiliyorsunuz. Bir de şu önerilen uygulamalar istediğini yükleyebiliyorsunuz. Bu işaretli olan hepsini otomatik olarak yüklüyor. Ben bunları yüklemeyeceğim. Boşu boşuna cihazın hafızası dolmasın. Ben bunları hayır diyorum.
Yönlendirme.
Yükle diyorum. Kurulum tamamlandı.
Adamı yönlendiriyor böyle yap, böyle yap.
Android sürümü on iki idi on üç oldu aynı zamanda. Evet, artık hazırsınız. Evet, hazırız. on üç dakika yirmi saniye oldu. Bu işlem demek ki on beş dakikada sürebiliyor. Tabi cihazdan cihaza değişkenlik gösterebiliyor. Cihaz daha eski ise daha ağır işlenir.
Bir telefonla Amerika'ya mı göndereceğiz?
Kim orası çıktı? Abi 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 abi
Nereden tanıyorsun sen?
Sen ne
Allah ya.
O işaretli olan uygulamalar onların tik işaretini çıkardığım için o uygulamalar yüklenmiyor normalde. Eğer ki onlar da işaretli olmuş olsaydı on beş dakika değil yirmi beş dakika ancak bitebilirdi. Çünkü o uygulamalar hepsi yüklenmesi gerekiyordu. Tamam, onlar öneriliyor cihaza ama otomatik olarak. Şu ortadaki oka basıyorum. Evet, artık hazırız. Format atıldı. Can sıkıcı reklamlar silindi. Şöyle bir bakalım biraz. Çünkü internete bağlıyken o reklamlar daha sık sık ekrana geliyor. Söylemiş olduğum gibi bir işlem yapamıyorsunuz. Bir işlem esnasında sürekli tekrarlanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda artık o reklamlar yok. Şöyle. Gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye de bağlı. İstemediğiniz şeyler, uygulamalar yüklü ise onları da şu şekilde kaldırabiliyorsunuz.
Gelecek var mı?
Şurada kaldır seçeneği kullanıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kaldır diyoruz. Evet, onları da bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.